Biz Devran enişteyi seviyoruz ya artık. Şimdi sen mi sevmiyorsun?
Başlayacağım Devran eniştenize ya.
Sevmiyor mu gerçekten?
Yok canım, sevip de kavuşamama siniri bu.
Senden ne istiyorum biliyorsun? Senin olan her şeyi. Devran'ın sahip olduğu her şeyde benim de hakkım var. Ulan kimsin oğlum sen? Gebertirim seni.
Samet'in kalbinde bir problem olabilir.
Saçmalamış doktor, benim cücüme bir şey olmaz.
Sahipsizler dizisinde bu hafta neler olacak fragmanımıza geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Geçelim fragmana. Azize ve Devran aşkı reytingleri coşturacak. Azize ve Devran aşkı artık daha çok aşk sahnesine bizlere izlet ek gibi duruyor. Bu aşkın önünde duracak kimse yok ama bir müddet daha Samet'in sağlık sorunları Azize'yi bir müddet psikolojik olarak önüne geçecektir. Lakin Devran buna müsaade etmeyecek ve her zaman Azize'nin yanında olduğunu Azize'ye hissettirecektir. Bu yüzden Azize Devran'a sırılsıklam aşık olacaktır. Samet'in sağlık sorunları ile Devran bizzat ilgilenecek ve kendisini en iyi doktorlara götürecektir. Cemo ise kendini Duygu'ya kaptırdı ama Melis boş durmayacak ve bu ikilinin bir araya gelmemesi için her şeyi yapacaktır. İntikam için Duygu'ya ağır bir yara verecektir. Ayrıca diziye yeni dahil olan karakter ise Devran'ın bir numaralı düşmanı olacaktır ve bu savaş bir hayli uzun sürecek çünkü bu karakter Azize'ye göz koyacaktır. Azize'yi deliler gibi kıskanan Devran'ın gözü hiçbir şey görmeyecek, aşkı için hayatını bile ortaya koyacaktır. Hatta bu aşk için Devran tüm malından bile vazgeçmeyi göze alacaktır. Böyle bir sahne olacağını düşünüyorum. İlerleyen bölümlerde senarist bu konuyu ele alacağına eminim. Yeni fragmanlar için takipte kalınız.